Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz kıramayacağımız insanlar. Bizim kıramayacağımız insanların bizi kırdığınızı görüyorsunuz değil mi? Hem de nasıl kırıyorlar onlar bizi. Geri dönüşümü olmayan bir yola sokuyorlar. Hayatımıza kaygıyı, depresyonu, panik atağı, her şeyi onlar sokuyorlar. Hayatımızı gerçekten zehir ediyorlar. Dünyaya geldiğimize pişman ediyorlar. Kıramayacağımız insanlar kimler? Bunlar çocuklarımız, eşimiz, annemiz, babamız, kardeşlerimiz, çok yakın akrabalarımız ve bazen de dostlarımız. Onlara söyleyemiyoruz. Çünkü neden? Onları kaybetme korkusundan, onları incitme korkusundan dolayı onların karşısına geçip hiçbir şey söyleyemiyoruz. Bugün niçin yaşıyorsun dediğiniz zaman çocuklarım için, eşim için yaşıyoruz diyoruz. Aslında biz çocuklarımız, eşimiz, annemiz, babamız için değil, kendimiz için yaşamamız gerekiyor. Ama bugün onları öyle bir yere koyuyoruz ki onlara tapıyoruz. Onların karşısında ibadet eder gibi duruyoruz. Ve bunlar da bizim hayatımızı gerçekten zehir ediyor. Bugün hayattan tat alamamamız, hayatın daha net bir şekilde göremememiz ve hayatı biz bir şekilde keyfe keder götüremememizin nedeni o değil mi? Sonra bu konuda en iyi savunuculardan biri oluyoruz. Ve bu konuda en çok bizim sesimiz çıkıyor. Kırılıyoruz, üzülüyoruz, hastalanıyoruz ve hiçbir zaman hayatımızı yaşayamıyoruz. Sözde evet diyoruz, biz kendimiz için yaşıyoruz diyoruz ama yalan söylüyoruz. Hep kendimizi kandırıyoruz. Zaten en büyük sorun da kendimizi kandırmamız değil mi? Artık gerçeği görmenin zamanı geldi. Bazı konularda karar vermemiz gerekiyor. Ya ömür boyu sürünerek, acı çekerek yaşayacağız ya da bu hayatın içinde biz de adam gibi yaşayacağız. Normal bir şekilde, herkes gibi.